Not ettim ismini. Ben onların isimlerini pek bilmem. Modernist zihniyet diye bir şey var. Oryantalistler. Hiç duydunuz mu oryantalist ne demek? Oryantal deyince aklım başka bir yere gitmesin ha. Oryantalist denilen bir güruh var. Güruh var. Müsteşrik deniyor bunlara. Avrupa'dalar. Mensupları kim biliyor musun? Yahudiler. Ya. Oryantalist ve müsteşrik denilen bu grup Yahudilerden oluşuyor. Senin dinini konuşuyor. Sen bugün zannediyor musun? Kabir azabı yok diyenler, şefaat yok diyenler, kadere iman yok diyenler, bunları kendi kafalarından mı uydurdular zannediyorsun? Bunlar oryantalistlerin uydurmaları. Ama maalesef bu ülkenin maaşını yiyen adamlar bu millete bunları anlatıyor. He, bu Kur'an Allah'ın kelamı değil, kıssalar peygamberin uydurması görüşünü ilk defa bu tefsir profesörü mü söyledi zannediyorsun? Ben şimdi sana söyleyeyim bunun kim olduğunu, asıl fikir babasını söyleyeyim sana. Yahudi bir modernist Abraham Geiger, Abraham Geiger, Geiger, Geiger neyse soyadı Abraham, ismi Abraham, İbrahim'e yakın. Yahudi bir modernist, Yahudi diyor ki Tevrat'ın içindeki kıssalar, bu tufanlar, şunlar bunlar, bu kıssalar Allah'ın vahyettiği değil, o günkü peygamberlerin yani Musa'nın aleyhissalatü vesselam, Tevrat kime indi? Hazreti Musa'ya. O diyor halkı anlasın diye, biraz korksun diye bunları diyor kendi ekledi diyor. Gördün mü bu adam kimin aklıyla bizim talebelerimizi yetiştiriyor? Bir Yahudi oryantalistin, modernistin fikirleriydi bunlar. Şimdi Kur'an için söylenmeye başlandı. Uyanın Müslümanlar, uyanın. Yanıyor memleket. Nesillerimiz gidiyor. Çıktı adamın biri, Moskova'da yaşıyormuş, istihbaratımız buldu. İnşallah getirirler. Çıktı Kur'an'ı yırttı. Değil mi? Gördünüz. Bunları söylerken bile içim yanıyor, içim. Üstüne içki bardağı koydu, tükürdü. Bak dedi ben çarpılmıyorum dedi. O salak çarpılacağını öyle bir anda çarpılacak zannediyor. Ölürken çarpılacaksın, ölürken. Şimdi bu adam mı daha kötü? Bu adam ateist olduğunu iddia ediyor ama bu adam mı daha kötü? Fransa'da karikatür çizen Fransız mı daha kötü? Yoksa tefsir profesörü olup, tefsir doktoru olup da Allah'ın kitabına iftira atan adam mı daha kötü? Ya bari o adam diyor ki ben ateistim arkadaş, inanmıyorum. Allah'a da inanmıyorum, Kur'an'a da inanmıyorum. Onun için, onun için Kur'an bir hikaye kitabı, bir seminer kitabı gibi bir şey. Biliyoruz bari. Kavga etmeyiz seninle. Ha, Kur'an'ıma elletmem. Biz bu işe canımızı koyduk. Ben bu işe canımı koydum. Bedeli ne olursa olsun ömrümün son gününe kadar bu işlerle mücadele edeceğim ben. Allah'ın bana verdiği lütuf kadar. Korkmuyorum kimseden. Ben aldığım maaşın hakkını vermek zorundayım. Allah bizi dinleyen bir millet çıkarmış karşımıza. Bunun şükrünü vermek zorundayım Allah'a ben. Derdimi anlatabildim mi? Biraz sesim yüksekti ama bağışlayın. Çok içim doluydu. Bu var ya, kendimi tutmuş halim.
Bu kendimi tutmuş halim. üç dört gündür yaşadığım fırtınayı içimde Allah biliyor. Allah biliyor. Allah bu milleti muhafaza eylesin.